Türk Kızılay olarak bölgede savaştan etkilenen Gazze halkına sizlerin destekleriyle insani yardım malzemesi ulaştırmaya devam ediyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz gemi, Türk Kızılay olarak Mart ayında bölgeye yardımlarımızı ulaştırdığımız en büyük insani yardım gemisidir. Yükleri boşaltılan gemimiz Mersin Limanı'na yanaşmış olup yeniden yüklenerek tekrar bölgeye ulaştırılacaktır. Bu kapsamda bağışlarınızla yüklemiş olduğumuz iyilik gemimiz Mısır'ın El Ariş Limanı'na ulaşmak üzere yola çıkacaktır. Karaman Sivil Toplum Kuruluşları platformu olarak sizlere en içten dileklerimizle teşekkürlerimizi sunarız.